Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala habibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni ve elhikna bis salihin. Nasılsınız kıymetli müminler? İyisiniz inşallah. Allah şükrünüzü arttırsın. Allah hamdınızı arttırsın. Allah hepimize sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eylesin. Dünyanın her yerinde zulüm görmekte olan din kardeşlerimizin yardımcısı olsun. Bizlerin onlara yardım edeceği günlerin önlerini açsın. Elimizin, gücümüzün, güc, kuvvetimizin, kudretimizin yeteceği günleri bizlere ikram eylesin, ihsan eylesin. Bizi ümmeti Muhammed'in dirilişine vesile eylesin. Bizi o işe asker eylesin inşallah. Hepimizi şehitlerden yazsın inşallah. Şu cuma hürmetine. Evet, bugün Eûzü Besmele'den bahsedeceğiz hutbede. Eûzü Besmele'den nedir, ne değildir, ne işe yarar, nerede yapılmış, niye yapıyoruz? Bu minvalde ben de mümin şuuruyla alakalı birkaç ayet okumak istiyorum sizlere. Zaten zamanımız yetmiyor. Nereden okursak okuyalım bir şekilde yarım kalıyor. Kaldığımız yerden de devam ediyoruz. Aslında Ramazan'ı karşılıyoruz. Ramazan'a hazırlanıyoruz. Üç ayların gölgesi üzerimizdeydi. Şimdi içine girdik. Üç ayların başlangıcındayız, başındayız. Allah bu Recep ayını ve Şaban ayını bizler için bereketli eylesin. Bereketli derken ticari kazanç mı, yani dünya kazancı mı, ahiret kazancı mı? Her ikisi de olsun ya, önemli değil. Allah Recep ve Şaban'ı bizim için bereketli eylesin ve bizi hayırlısıyla en güzel şekilde ruhlarımızı hazırlamış bir biçimde Ramazan'a eriştirsin. Ramazan'ı da en güzel şekilde değerlendirenlerden eylesin hepimizi. Evet, şimdi ben size Bakara suresinden birkaç ayet okuyacağım. Önce Ramazan ayını müjdeleyen ayeti bir okuyalım. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkân. Bunu teravihlerde falan duyuyorsunuz. Çoğu zaman aşırı olarak okuyoruz. Ramazan'ı karşılarken duyuyorsunuz. Ey iman edenler! Sizden öncekilerin üzerine yazıldığı gibi sakınasınız diye. Burayı bir yuvarlak içine alalım. Ne diye? Sakınasınız diye Sizin üzerinize de sayılı günlerde oruç yazıldı. Şimdi sayılı günler, belirli günler, hemen iki sayfa arkaya geçince de el haccu eşhurun ma'lumat diyor Allah. Ondan sonra yine ee, ifade ederken Ramazan'ı onlar bilinen günlerdir diyor. O zaman sayılı gün çabuk geçer diyoruz ya, belirli bir zaman dilimi, belirli bir gün. Yani ondan sonraki ve ondan önceki gün onun gibi bir gün değil. Ondan sonraki ve ondan önceki günler, senenin diğer günleri onun gibi bir gün değil. O özel bir gün. Tamam. O sayılı günlerde sizden öncekilerin üzerine yazıldığı gibi sizin üzerinize de oruç farz kılındı, farz yazıldı. İçinizden hasta olan veya yolcu olan, hasta olan veya yolcu olan başka günlerden tutamadığı gün sayısınca tutar. Ayet okuyorum ha. Yani herhangi bir kitaptan bir şey okumuyorum size. Orucu tutmakta zorlananlar için bir yoksulun bir günlük yiyeceği kadar fidye yeterlidir. Buna biz ne diyoruz? Orucun fidyesi değil mi? Hani sorarlar, gelirler, der ki hocam annem Ramazan orucunu tutamıyor. Şeker hastası, kanser hastası, şu hastası, bu hastası. Biz ona ne vereceğiz? Bak ayet diyor ki bir yoksulun bir günlük yiyeceği. Şimdi biz öyle bir fitre bedeli yazıyoruz. O en düşüğü. En düşüğü. Bunu her zaman söylüyorum. Her zaman da en zengin adam geliyor diyor ki şöyle hesaplayacağız değil mi hocam diyor. Yok diyorum, sana olmaz o. Nasıl yani diyor. Orada öyle yazıyor diyor. O sana yazmıyor. Seni ilgilendirmiyor rakam. O simitle dışarıda dışarıda kaldığında, eve yetişemediğinde nerede ne ucuz yemek ararım da ben şimdilik bugünü atlatırım diyen adamın fitresi o. Senin değil o. Sen ben girince ailemizle, eşimizle, çocuğumuzla gidince bugünün parası herhangi bir kebapçıya dahi girsek bin lirayı bırakıp çıkıyoruz. Var mı daha ucuza yiyebilen? Ailesiyle, çocuğuyla gitti. bin, bin beş yüz, iki bin ucu açık da. Ama bin liradan aşağı yok. O zaman senin fitren o değil. Sabahlı akşamlı ailene yedirdiğinden verilir. Ne? Çünkü Allah sana öyle muamele etmiş. Senin ekonomik seviyen bu. Allah sana bunu vermiş. Sen de verirken öyle vereceksin. Doğru mu? Yani Allah sana verirken zengin zengin veriyor. Sen ona verirken fakir fakir veriyorsun. Çok acımasız değil mi? Tamam. Orucu tutmakta zorlananlar bir yoksulun bir günlük yiyeceği kadar fidye yeterlidir. Bir iyiliği mecbur olmadan yapan için, bak çok daha fazlasını veren için, bir iyilik, çünkü bu iyilik değil mi? Şimdi Allah sana dedi ki bir yoksulun bir günlük yiyeceği tamam bunun için yeterli, kafi, seni kurtaracak. Ama bir iyiliği mecbur olmadığı halde yapan için Bu yaptığı çok iyidir. Ama bak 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 iyi dinle. Ama bilseniz ki orucu tutmanız sizin için daha hayırlıdır. Şimdi yukarıdaki özneye bir bakalım. Özne kimdi? Yolcu, hasta, değil mi? Orucu tutamayan. Diyor ki bak bunlar seni kurtarır ama bilesiniz ki orucu tutmanız sizin için daha iyidir. O sayılı günler doğruyu eğriden ayırma, gidilecek yolu bulma konusunda açıklamalar ve insanlara rehber olarak Kur'an'ın indirildiği Ramazan ayıdır. Şimdi diyor ki bak o sayılı günler şunlardır ha. Git de başka günlerde tutma. Şimdi bizimkiler öyle yapıyor ya. Ya hocam diyor geçen senelerde tartışılıyordu. Diyanet'le bir konuşsak da diyor Ramazan'ı kışa sabitlesek. Gülüyorsunuz ama şaka gibi bu adam hangi beyni taşıyor bilemiyorum ben yani. Adam diyor ki kalkıyor bir de şeyde sosyal medyada şey yapıyor. Video çekip ne bileyim haber programlarına çıkıyor. Diyor ki bu Ramazan'ı diyor kışa sabitlesek de orucu rahat tutsak diyor. Ramazan'ın kelime anlamı ne biliyor musunuz? Kavurucu ateş demek. Allah size nasip etsin de inşallah Mekke Medine'de Ramazan orucu tutun. Yani bir Ramazan umresine gidin. Buradaki oruç, oruç mu değil mi? Bir daha bir tartışalım yani. Buradaki oruç oruç mu? Ben, ben hani Ağustos ayında gittim iki bin on iki yılında. Ağustos ayında Ramazan umresinde gittim. Vallahi altmış derece. Buharlaşıyorsunuz. Ama insan Allah sabrını veriyor. Burada da veriyor, orada da veriyor. Mesela burada en sıcaklarda tuttunuz. Hiçbir şey oldu mu? Tutmak isteyene her şey var. Tutmak istemeyene bahanenin terazisi yok. Kıyamet gibi. Devam edelim. Artık içinizden kim bu aya yetişirse onu oruçlu geçirsin. Geçirse iyi olur. Geçirebilir. Lütfen ve merhameten geç. Yok. Ne? Emir var. Ne yapsın? İçinizden kim bu aya yetişirse, ölmezse, Allah nasip ederse ne yapsın? Bu ayı oruçlu geçirsin. Ya hocam bizim çocuğun sınavları var ya. Biz ona oruç tutturmuyoruz. Sizin çocuğa cehennem yok mu? Sınav dediğin şey ne, ne, nesini kazanırsa kazansın, taş çatlasın seksen sene yaşayacak. Zaten sınava giren çocuk on beş yirmisindedir. Gitmiş yirmisi, kalmış en fazla altmışı. altmış senelik ömür için ebedi hayatı annesi feda ediyor ha. Daha çocuğa gelemedi sıra. Belki çocuk diyecek ki yok yok anne tutarım ben diyecek. Anne diyor ki yok yok yavrum sen tutma, sen sınavlara hazırlanıyorsun. Allah seninkini affeder. Sen Allah mısın?
Devam edelim. Kim de hasta veya yolcu olursa başka günlerden sayısınca tutar. Yukarıdaki ayeti tekrar eder gibi bakın, dikkat edin. Allah sizin için kolaylık istiyor. Güçlük çekmenizi istemiyor. Sayıyı tamamlamanız, yani Ramazan'ın tamamını tutmanız ve tutamadığınız günleri de daha sonra kaza etmeniz, sizi doğru yola iletmesine karşı Allah'ın ululuğunu dile getirmeniz ve umulur ki şükredersiniz diye uygun hükümlerdendir. Şükredersiniz diye uygun hükümlerdendir. Şimdi bir önceki sayfaya bakıyorum. Sayfanın ilk ayeti leysel birra en tuvellu vucuhekum qibelel meşriqi vel mağribi velakinnel birra men amene billah. Yüzlerinizi doğuya veya batıya çevirmeniz erdemlilik değildir. Şimdi ben bu ayeti şöyle değiştiriyorum. O sizin nefsinizin sizi körükleyip durduğu, pompalı, hava pompaladığı o şey her neyse sizdeki o üstün erdem. Şöyle düşünün, herkes kendini tanır. Der ki ben diğer insanlardan şu vasfımla Allah beni üstün yaratmış. Şöyle demeyelim, ben üstünüm deyip de aslında kabartıyoruz kendimizi de. Allah beni emsallerimden şu özelliğimle üstün yaratmış. İşte kimisi çok iyi matematik biliyor, mühendis oluyor. Kimisi işte çok ferasetli bakıyor. Kimisi, işte bizim Murat abi yok şimdi burada. Şöyle adam şey yıllarca kuru temizleme işi yaptığı için şeye bir bakıyor takıma, sen bunu evde ütülemişsin diyor. İşte bunun rengi solmuş diyor. Yok parlamış diyor. Yok şu olmuş diyor. Ben bak ben anlamıyorum ondan. Ya, yani Allah ona o gözü vermiş. Kırıkkale'de görev yaparken emekli cami cemaatim vardı. Şeyden emekli olmuş. Şu merminin test yerinden. Mermiye bakıyor, bu gitmez diyor. Niye? Bilmem nesi yamuk diyor. Bunu atarsın gitmez, şuraya gitmez, sapar, bu kadar şu olur. Yani Allah onu o anlamda üstün yaratmış bana göre. Şimdi bak, kişinin kendinin üstün olduğunu bildiği husus neyse, çok doğru mu, çok dürüst mü, yalan mı söylemiyor, çok güzel mi iş yapıyor, çalmıyor mu, çırpmıyor mu? Zaten bunlar müminin vasıfları ama biz şimdi her şeyi yaptığımız için herhangi bir vasıftan dolayı o bu adam iyi adam dediğimiz o adam var ya, o adamın özelliği her neyse o adam kendini de biliyor, tanıyor ve nefsi ona sürekli yatırım yapıyor. Diyor ki sen şöyle muhteremsin, şöyle mübareksin, şöyle iyi adamlardansın diyor ya. Bak Allah diyor ki senin onu yapman diyor erdemlilik değil. E asıl erdemli kişi, ha, şimdi Allah anlatıyor. Asıl erdemli kişi Allah'a ve ahiret gününe, Allah'a ve ahiret gününe, meleklere, kitaba ve peygamberlere iman eden. Ediyor muyuz? Ediyor muyuz? Allah'a ve ahiret gününe iman ettiğini söyleyen adam günah işlerken tir tir titrer.
Bir daha soralım soruyu kendimize. Ediyor muyuz? Etmiyor muyuz? Devam edelim. Kitaba ve peygamberlere iman eder. Kitaba iman ediyor muyuz? Merak ediyor muyuz içinde ne yazıyor? Özel bir mesai harcadık mı? Bunun üzerine bir ilim yaptık mı? Kendimize dedik mi? iki bin yirmi dört yılına girdik. Bu seneki hedeflerim arasında kitabım olan, iman ettiğim Kur'an bana ne diyor anlamaya çalışacağım. Her gün hiç olmasa bir sayfasının mealini okuyacağım. Tefekkür etmeye çalışacağım. O çok geri zekalı olan telefonlarımızın içinden bir tane videosunu açacağım. Diyeceğim ki ben bugün Kur'an adına, dinim adına, Allah adına, kitabım adına bir şey öğrenmek istiyorum. Güzel bir plan değil mi? Geçti ya iki bin yirmi üç, geldi ya iki bin yirmi dört hani. Şu soğan cücüğü hikayesini hatırlıyorsunuz değil mi? Bir adama yoksula sormuşlar, sana milli piyango çıksa ne yaparsın? Her gün soğan cücüğü yerim demiş. Niye? Adam onu biliyor. Biz de her sene aynı şeyi yapıyoruz. Niye? Onu biliyoruz. Yani bir yenilik katalım. Diyelim ki iki bin yirmi dört planlarım içerisinde kitabım olan Kur'an'ın Allah'ın bana neler demek istediğini her gün bir sayfasını anlamaya çalışacağım. Ya her gün olmasın ya, tamam vazgeçtim, haftada bir tane olsun. elli iki hafta yapar. Büyük başarı. Sıfırdan iyidir. Eğer böyle bir planım olmazsa sıfır kalacak. Öyle değil mi? Tamam, Allah'a, meleklerine, kitaba ve peygamberlere iman ettik eden, sonra sevdiği mallardan yakınlara, sevdiği mallardan ha, artıklardan, çöpe dökülenlerden değil, sofradan kalanlardan değil. Değil yani. Sevdiği mallar, giyip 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 eskitip artık yeter ben bunu giymeyeceğim dediklerinden değil. Kendisi gibi temizini, iyisini, güzelini, yenisini sevenlerden, o sevdiklerinden, mallardan yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, yardım isteyenlere, özgürlüğünü kaybetmiş olanlara harcayan. Bir daha geleyim mi yukarıya? Erdemli davranış kimmiş? Erdemli olan kimmiş? Erdemli kişi kimmiş? Hani o pohpohlayıp durduğumuz özelliğimiz değilmiş. Erdemli kişi Allah'a, ahiret gününe, peygambere, kitaba, meleklere iman edip Allah'ın kendisine verdiği rızıkların en iyisinden, en sevdiğinden, en güzelinden yakınlara, yetimlere, yoksullara, özgürlüğünü kaybetmiş olanlara harcayan. Keşke bitseydi burada, tamamlasaydık, derdik ki parayı verdik, kurtuldu. Namazı kılıp zekatı verenler var ya. Şu namaz var ya, bir türlü kurtulamıyoruz şu namaz. Geçen bir video izledik. elli kere izlemişsinizdir de bana yeni denk geldi.
Allah razı olsun Hoca Efendi'nin bir tanesi hutbede diyor ki, Cuma'ya geliyorsunuz da diyor, vakit namazına gelmiyorsunuz. Sopayı aldı dövüyor hepimizi. Ben de döveyim sizi bari. Cuma'ya geliyorsunuz da diyor, vakit namazına gelmiyorsunuz. Bu cuma diyor, hastaya farz değil, beş vakit namaz hastaya farz. Bu cuma diyor, hapse girene farz değil, beş vakit namaz farz. Bu cuma şuna farz değil, işte yolcuya farz değil, hastaya farz değil, hapise girene farz değil, efendime söyleyeyim, naçar kalmışa farz değil, ona farz değil, buna, ama beş vakit namaz herkese farz. Beş vakit namazda camiler boş diyor, cuma tıklım tıklım dolu. Çünkü neden biliyor musunuz? Aklımızın ucunda şu var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi var. Mazeretsiz bir şekilde. Mazeretler belli. Ne? Özgürlüğünü yitirmiş olman lazım. Ya hapiste olacaksın. İki, aklını yitirmiş olacaksın. Üç, hasta olacaksın. Dört, yolcu olacaksın. Bunların haricinde mazeret kabul edilmiyor. O iş dediğin şey, işi çok olana da farz ha. Beş vakit namaz. Bir tek işsize farz değil yani. Bir tek emekliye farz değil. Cami emeklilerle dolu ya. İşi çok olana, işi az olana, işi zor olana, işi kolay olana, işi olana, işi olmayana, kadın olana, erkek olana, çocuk olana, genç, yaşlı, ihtiyar hepsi ölmemişse farz beş vakit namaz. Ama cuma bunların birçoğuna farz değil. Peki cumaya neden bu kadar ihtimam gösteriyoruz? Çünkü cuma müminlerin bayramıdır. Cuma müminlerin toplantısıdır. Cuma müminlerin cem olduğu yerdir. Adı üzerinde cuma, cem olmak, bir arada olmak, güç, kuvvet, gövde gösterisi sergilediği yerdir ki kalplerimiz birbirimize o kadar soğuk ki yanımızda oturan adama yanaşmaktan aciziz. Öyle değil mi? Çoğu zaman o sıkıntıyı yaşıyoruz. Cuma için kalbimizde bir de şöyle bir şey var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki üç cumayı mazeretsiz terk eden Allah muhafaza imansız gider. Bundan dolayı bir sıkıntımız var. O üç mutlaka cuma namazına gitmemiz lazım. Korkuyoruz. Ama aynı korkuyu beş vakit namaz için de sergilememiz lazım. Çünkü namazı olmayanın dini yoktur diye ağır bir hadis var. Bak bu ayette aynı şeyi söyledi. Erdemli davranış. Yani namaz kılmıyorsa ultra ultra mükemmel süper olarak gördüğünüz o şahsiyet Allah'ın gözünde beş para etmiyor. İstediği kadar doğru olsun, istediği kadar dürüst olsun, istediği kadar güzel olsun, istediği kadar yakışıklı olsun, süper lüks bir makama, mevkiye sahip olsun, süper muhteşem bir zekası olsun, her türlü matematik problemini daha sen söylemeden çözsün, mühendislik dehası olsun, o olsun, bu olsun, şu olsun, İman yok, namaz yok, beş kuruş etmiyor. Kalbi temiz olana da farz beş vakit namaz. Kalbi kirli olana da farz. Değil mi? Kalbi temiz olana farz değil mi?
وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Ayet. Sana ölüm gelinceye kadar Allah'a ibadet et, kulluk et. Devam. Böyleleri kimdi bunlar? Allah'a, meleklerine, kitaba, peygambere iman edip yakına, yoksula, yokluya, varlıya, varsıza neyse özgürlüğünü kaybetmişe Allah için harcayan, namazı kılıp zekatı verenler. Böyleleri anlaşma yaptıklarında sözlerini tutarlar. Aha! Diyor ki namaz kılan, zekat veren diyor. Anlaşma yaptığında sözünü tut ha. Tut ha. Tutanlardır. Sonra darlıkta, hastalıkta ve savaş zamanında sabreder bunlar. Allah'ım bir kötü kulum ben miyim senin ya Rabbi ya? Verdiğin bütün sıkıntıları bana veriyorsun diyen değildir diyor. Ne verirsen, senden ne gelirse baş göz üstüne diyendir diyor. İşte doğru olanlar bunlardır. Değiştireyim, işte kalbi temiz olanlar bunlardır. Kalbinin temiz olduğunu iddia edenler değildir. Ve takva sahipleri de işte bunlardır. Takva sahibi neydi? Allah'tan gereği gibi korkan, gereği gibi çekinen, gereği gibi davranan. Hemen konuyu değiştireyim, ağır kaçmasın. Hemen ilerleyelim. Bir de şimdi bu kalbi temiz olan arkadaşlar, camiye gelen arkadaşlara, yani kalbi temiz olan müminler, camiye giden müminlerle alay ediyorlar, dalga geçiyorlar. Sen şöylesin, sen böylesin, camiye gidenler şöyle, bilmem ne partili onlar, bilmem ne cemaatine, bilmem ne cemiyetine, bilmem ne bilmem nereye mensup onlar, sevmiyorum ben, uyuz oluyorum, nefret ediyorum, Allah sizin cezanızı versin gibi hareket ediyorlar. İnananlarla alay eden, inkara sapanlar dünya hayatının çekiciliğine kapıldılar. Öyle değil mi? Allah'ın onlara dünyada verdiği makam, mevki, para, pul, mal, mülk neyse o onlara güçlü hissettiriyor kendini ve dünya hayatının çekiciliği onları sarıveriyor. Hepimizi sarıyor da biz en azından Allah'a secde ediyoruz. Yani onu verenin Allah olduğunu bilip diyoruz ki ya Rabbi bu sendendir. Haza min fazlı Rabbi. Bende bir şey yok. Ben aciz, garip, günahkar bir kulunum. Ne verdiysen sen verdin. Haza min fazlı Rabbi. Bu verilen Rabbimin fazlındandır, lütfundandır diyoruz. Değil mi? İkrar ediyoruz, inkar etmiyoruz. Şimdi o adam her şeyi kendinden biliyor, kendisini kalbi temiz görüyor, camiye gelenleri tük kaka kötü görüyor, yaptıkları günahlara bakıyor, bir türlü kalbi camiye, müminlere, kardeşlerine ısınmıyor. Bak ona diyor ki, Hangi ayet bakmak isteyene de söyleyeyim. Bakara suresi iki yüz on iki. İnananlarla alay ederek inkara sapanlar dünya hayatının çekiciliğine kapıldılar. Ama Allah'tan korkanlar kıyamet gününde onlardan üstün olacaklardır. Demek ki bu herifin Allah'tan bir korkusu yok. iki iki daha dört. Camiye gelemiyorsa, mümini sevemiyorsa, İslam'ın her unsuru ona batıyorsa, her hoşuna gitmeyen şeyi çevirip çevirip faturasını İslam'a kesiyorsa, dine kesiyorsa, dindara kesiyorsa, o zaman bu adamın dinle bir problemi var. İşte Allah'tan korkanlar kıyamet gününde onlardan üstün olacaktır. Allah dilediğine hesapsız rızık verir. İyi dinleyin ha. Dilerse o adamı da hesapsız rızıklandırır. Niye? Ya işte dünya hayatının çekiciliğine kansın da, aldansın da, oyalansın da kibri içinde debelenip hayatını tamamlayıp bitirsin diye. Evet. Şimdi ağır bir ayet geliyor. Teşekkür ediyorum. İnsanlar bir tek ümmet idi. Sonra Allah müjdeciler, uyarıcılar olarak peygamberleri gönderdi. Peygamberleri gönderdi. Onlar aracılığıyla anlaşmazlığa düştükleri konularda insanlar arasında hüküm vermek için gerçeği içeren kitabı indirdi. Kitabı niye indirdiğini de açıklıyor bak. Düştüğünüz anlaşmazlıklarda Allah'ın hükümleriyle hüküm verilsin diye kitabı indirdi. Ancak kendilerine apaçık gerçekler geldikten sonra aralarındaki kıskançlık yüzünden o kitap hakkında anlaşmazlığa düşenler de onun kendilerine verildiği kimseler oldu. Yine diyor onun hakkında ihtilaf edip anlaşmazlığa düşenler de yine onlar oldu, başkası değil. Sonra Allah onların üzerinde ayrılığa düştükleri gerçeği kendi izniyle müminlerin bulmasını sağladı. Allah'a inanan, iman eden. Bakın İbrahim Aleyhisselam diyor ki, <clears throat> İbrahim Aleyhisselam'ın kıssası var. Değil mi? Ne diyordu? Yıldızları görüyor. Aha benim Rabbim diyor. Sonra yıldız kaybolup gidiyor. Ben kaybolanları sevmem. Benim Rabbim kaybolamaz diyor. Öyle değil mi? İbrahim Aleyhisselam bile, peygamber bile en sonunda, bu kıssanın en sonunda diyor ki, ey Rabbim sen bana doğru yolu göstermezsen ben vallin, sapmışlardan olacağım. Ne olur sana bana doğru yolu sen göster diyor. Ve Allah ona doğru yolu gösteriyor. Bak ne diyor? Sonra Allah'ın üzerinde ayrılığa düştükleri gerçeği kendi izniyle müminlerin bulmasını sağladı. Allah dileyene Dilediğine doğru yolu gösterir, iletir. He, şimdi en ağır ayet geldi. Biz hep rahat istiyoruz ya, son yirmi yılda da müminler çok rahatladı. Ekonomik düzeylerimiz arttığı için şuurumuz kayboldu, imanımız zayıfladı. Eskiden çok daha dindardık, çok daha Müslümandık. Birisi dinimizle alakalı bir hususa küfrettiğinde, saldırdığında, hakaret ettiğinde kenetleniyorduk, bir araya geliyorduk. Neme lazım yoktu, herkes saldırıya geçiyordu. Hatta İstanbul'dan Ankara'ya el ele yürüyüşü yapılmıştı. Hatırlayanlar yaşı e, ben ve benden büyük olanlar bilir. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allahümme Rabbi hadihi daveti tâme ve salatil gâime hati seyyidina Muhammeden vesilete vel fazile ve derecete rafi'ah ve ba'ath makam mahmudun ve ba'ate inneke la tuhliful mi'ad. Şu an o şuur yok, kaybettik. Rahat, konfor bize onu kaybettirdi. Son ayetimi okuyacağım. Herhalde nokta olacak bu da. Bakara suresi iki yüz on dört. Yoksa sizden öncekilerin çektikleriyle karşılaşmadan cennete girebileceğinizi mi sandınız? Biz daha ne çektik? Yusuf Aleyhisselam'ı düşün. Kuyuya mı atılmadı? Köle olup satılmadı mı? İftiraya mı uğramadı? Zindanda mı kalmadı? Sadece Allah'tan değil de zindandan çıkan bir arkadaşına, efendine söyle de beni de burada kurtarsın dediği için fazladan yedi yıl mı yatmadı? Bir düşünün. Anadan babadan ayrı mı kalmadı? Daha bir tane Yusuf Aleyhisselam. Yunus'a bakalım. Balık yuttu. Değil mi? Denize attılar. Yani her türlü Zekeriya Aleyhisselam'ı testereyle ortadan ikiye böldüler. İsa Aleyhisselam'ı çarmıha gerdiler mi germediler mi ama germeye çalıştılar. Yani bunlar bir de peygamber. Bunlara inananların yapıldığı zulümün haddi hesabı hududu yoktu, öyle değil mi? Bak ne diyor ayet? Yoksa sizden öncekilerin çektikleriyle karşılaşmadan cennete girebileceğinizi mi sandınız? Onlar öylesine yoksulluk ve sıkıntı çekmişler, öyle sarsılmışlardı ki peygamber ve yanındakiler meta nasrullah, Allah'ın yardımı ne zaman gelecek diye niyaz etmişlerdi. Bilesiniz ki Allah'ın yardımı çok yakındır. Sana ne harcayacaklarını soruyorlar. De ki harcayacağınız mal ana baba yakınlar, öksüzler, yoksullar ve yolcular için olmalıdır. Hayır olarak her ne yaparsanız muhakkak Allah onu hakkıyla bilir. Evet, Yüce Rabbim başta Filistin olmak üzere, Arakan olmak üzere dünyanın her yerinde zulüm gören din kardeşlerimizin yardımcısı olsun. Onlara bu zulmü reva görenlerin zulümlerini, tuzaklarını, planlarını başlarına geçirsin. Onları kendi kanlarında boğsun. Birliklerini, beraberliklerini, dirliklerini, düzenlerini bozsun. Paramparça etsin.
Bizlerin eli, gücü, kuvveti, kudreti yetmiyor. Bundan dolayı bizi mesul ve sorumlu tutmasın. Elimizin, gücümüzün, kuvvetimizin, kudretimizin yeteceği günleri bizlere ikram eylesin, ihsan eylesin. Bizi ümmeti Muhammed'in kurtuluşuna, dirilişine vesile eylesin, asker eylesin. Şüphesiz bizim gücümüz yetmiyor ama onun her şeye gücü yeter. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as-salam.